S G K uzmanı Özgür Kaya'dan E Y T yorumu. E Y T ile ilgili değerlendirmeleri Sosyal Güvenlik uzmanı Özgür Kaya, C N N Türk'te anlattı. Özgür Kaya şu ifadeleri kullandı. Sayın Bakan'ın açıklaması son derece doğru bir açıklama. Bizim ülkemizin çalışma koşulları ve sosyal güvenlik yapısı başka ülkelere benzemez. Ne Hollanda ne Almanya modeli bize uygun değil. Bize uyması gereken bazı şartlar var. Bürokratların üzerinde çalıştığı en önemli konu hizmet yılı ve prim günü sayısıdır. Hizmet yılı erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresi, kadınlarda ise yirmi yıllık hizmet süresi ve yedi bin iki yüz prim günü sayısı. Bu hizmet yılı ve prim günü sayısı iki bin sekiz sonrası sigortalı olanlar için geçerli. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanların yaş şartının kaldırılması ile ilgili bir formül eğer hayata geçirilecekse erkekler dokuz bin günü, kadınlar yedi bin iki yüz günü tamamladıysa artık yaşı beklemeden emekli olma şartını yerine getiriyor. Kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl bu dokuz bin gün sayısı yerine beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün bizim için sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar için aranan şartlardır. Bu şartları yerine getiren kadın ve erkekler gün sayısı ve hizmet yılını tamamladıkları takdirde herhangi bir yaş şartına tabi olmaksızın emekli olmaları imkanı söz konusuydu. Vatandaşlar diyor ki biz sigortalı olduğumuz tarihte yaşla ilgili bir sorunumuz yoktu. Hizmet yılı ve prim gün sayısını tamamladık, yaş şartından dolayı emekli olamıyoruz diyor. Sayın Bakan da biz başka ülkelerin formülünü dikkat etmiyoruz. Kendi ülkemiz ve ekonomik yapımızın şartına bakacağız. Bu çalışmalarla mağduriyetleri gidereceğiz dedi ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.